Ebu Hureyre'den rivayet edildiğine göre, Resulullah'la birlikteydik. Derken namaz vakti girdi ve Bilal kalkıp ezan okudu. Bitirdiğinde Resulullah şöyle buyurdu. Kim gönülden inanarak bunun söylediklerini söyler, ezanı tekrar ederse cennete girer. İslam tarihinin sayfaları arasında gözyaşlarıyla saklanmış şöyle bir ezan hikayesi vardır. Hazreti Peygamber tebliğ vazifesini tamamladıktan sonra ardında sevgisini bırakarak vefat etmişti. Ashabı ona doyamamıştı. Bunlardan biri de Nebi'nin müezzinlerin efendisi diye ezanını ve müezzinliğini tebrik ettiği Habeşli Bilal'di. O üzüntüsünden Medine'de duramamış, Resulullah'tan sonra kimse için ezan okumayacağım diyerek Şam'a gitmişti. Ancak ruhuna işlenen peygamber sevgisi ve aşkını geride bırakmak ne mümkündü? Gönlünden hiç çıkmayan Resulullah bir gece rüyasında görünüverdi. Ya Bilal, bu cefa nedir? Beni ziyaret edeceğin vakit gelmedi mi? Diyordu. Daha fazla dayanamadı Bilal. Hemen yollara düştü. Onun elinin değdiği, ayağının dokunduğu yerleri yine göreyim diyerek döndü Medine'ye. Geldiğinde sabah namazı vakti girmek üzereydi. Doğrudan Ravza'ya, Resulullah'ın kabri şerifine gitti. Mübarek kabrine yüzünü sürdü, ağladı ve yüreğindeki hasreti gözyaşlarıyla söndürmeye çalıştı. Derken Peygamberimizin torunları Hasan ve Hüseyin çıka geldiler. Bilal onlara sarıldı, onları kokladı. Onlar da dedelerinin günlerini hatırladılar. Özlemişlerdi Bilal'in sesinden ezan dinlemeyi. Hatırayı yad etmek üzere ezan okumasını istediler Bilal'den. Medineliler de hasretti Bilal'in sesine. Bu peygamber müezzininin okuduğu ezanın gönüllerindeki ve kulaklarındaki hatırası ve hatırlattıkları bir başkaydı. Kabul etti Bilal ve peygamber zamanında okuduğu gibi mescidin damına çıkıp Allahu Ekber dediğinde Medine dikkat kesildi. Eşhedü en la ilahe illallah dediğinde Medine çalkalandı. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah deyince Bilal, sokaklara döküldü halk. Bir şehir halkı ağlıyordu. Hıçkırıklara boğulan Medineliler, o gün Allah Resulü'nün vefatından sonra en hüzünlü günlerini yaşamıştı. İşte bu hüzünlü olay, ezanın içeriğini, mesajını ve anlamını yaşanmış bir vakıa olarak bütün tazeliğiyle bize anlatması bakımından önemlidir. Zira ezan her okunduğunda ve her okunduğu yerde, ilk gün okunduğu gibi, o gün Bilal'in okuduğu gibi bütün manalar, coşkular ve hatıralar yaşatır gönülden dinleyenlere ve anlayanlara.
Aslında ezan, namaz vaktinin girdiğinin belli ifade kalıplarıyla ilanı, bildirimi demektir. Namaza başlarken de haber vermek için tekrar edilir sözleri. O zaman kâmet olur adı. Ezan, vaktin girdiğini, kâmetse namazın başladığını bildirir. Bu iki mübarek çağrı arasında edilen dualarsa geri çevrilmez. Bu bakımdan ezan, namaz gibi kulluğun zirvesini ifade eden bir ibadetle birlikte anılmalı ve düşünülmelidir. Nitekim Kur'an'da iki yerde doğrudan ezan yerine namaza çağrı ibaresi zikredilmekte, ezan ve müezzin kelimeleri ise farklı bağlamlarda bildirmek anlamında kullanılmaktadır. Aynı şekilde neredeyse ilgili bütün hadislerde de ezan, namazla birlikte dile getirilmektedir. Zaten ezanın ortaya çıkışı da Hz. Peygamber'in müminlere namaz vaktinin girdiğini bildirecek ve onların namaz için cemaat oluşturmak üzere mescitte toplanmalarını sağlayacak bir çağrı vasıtası arayışının sonucunda olmuştu. Ezan, kelime anlamına uygun bir şekilde dünya üzerindeki saat farkı sebebiyle her an ve günde 5 defa Allah'ın büyüklüğünün ve İslam inanç esaslarının ilanıdır. Kulluğun yüksek bir mekandan yüksek bir sesle en büyük varlığa arzıdır aynı zamanda. Nasıl ki Rabbimiz Kur'an'da ben cinleri ve insanları ancak bana kulluk etsinler diye yarattım buyurmaktadır. İşte Hz. Bilal'in ilk okuduğu andan itibaren yeryüzünün her yerinde her an okunmakta olan ezan da adeta bu ilahi fermana bütün varlıklar adına bir cevap, bir icabettir. Dolayısıyla ezan günde 5 defa evet ya Rabbi, sadece seni yüceltiyoruz ve senden başka ilah olmadığına, Muhammed'in senin elçin olduğuna, kurtuluş ve mutluluğun bunda olduğuna inanıyor ve şahitlik ediyoruz demektir. Allah'ın kendisine iman eden kullarından sadece ona ibadet etmelerini istemesine, sanki kulları tarafından verilmiş bir cevaptır. Nitekim Hazreti Peygamber'in müezzini işiten hiçbir cin, insan, ağaç, taş yoktur ki, kıyamet günü onun lehine şahitlik etmesin. Ya da bir başka hadisi şerifinde, müezzin sesini ulaştırmak için ne kadar güç sarf ederse o kadar bağışlanır. Kuru ve yaş ne varsa hepsi onun lehine şahitlik eder. Cemaatle namaza katılan kimseye de 25 namaz sevabı yazılır ve iki namaz arasındaki günahları affedilir buyurması, bir yönüyle bütün alemin kulluğunu ve teslimiyetini alemlerin Rabbine arz etmesine vesile olan müezzine minnetini ifade etmektedir.
Bu bağlamda ezanın ilk ortaya çıkışındaki sır da biraz aydınlanmaktadır. Ezan, doğrudan bir vahiy ya da peygamber buyruğu olarak değil de sahabenin istişaresi, düşünmesi, ızdırabını çekmesi neticesinde Abdullah bin Zeyd ve Hazreti Ömer bin Hattab gibi sahabilerin rüyasında öğretilmişti. Böylece dini uygulamaların tespitinde ender görülen bir tarzda ezan, başlangıcından itibaren kullarının katkısıyla yüce yaratıcıya ve onun kutlu elçisine övgü ve bağlılık nişanesi olarak ortaya çıkmıştı. Bu nedenledir ki ezan, Hz. Ebubekir'in de ifade ettiği gibi imanın bir şiarıdır. İşte o günden beridir ezan, Muhammed ümmetinin simgesi ve ortak değeri olmaya devam etmektedir. Bir Müslüman daha yavrusu dünyada ilk gözlerini açtığında kulağına ezan okuyarak ona kimliğini ve şiarını fısıldamaktadır. Bu, Resulullah'ın torunu Hasan'a doğduğunda onun kulağına ezan okumasıyla sünnet olmuş bir uygulamadır. Böylece adeta insanı bütün erdemlere götürecek, özgürleştirecek ve bütün sapkınlıklardan koruyacak temel öğretileri içeren ezanın, gözlerini açtığı anda kulağına fısıldanmasıyla çocuğun ilk manevi aşısı yapılmış olmaktadır. Bütün manevi kirlerin, kötülüklerin, sapkınlıkların ve şeytanca işlerin hayatı boyunca o çocuktan uzak durması için yapılan bir duadır bu anlamda ezan. Çünkü ezanın bir gücü de budur. Ezanın bulunduğu ve duyulduğu yerde kötülükler ve şeytan barınamaz. Muhammedi seda yerden göklere doğru sözlerin en temiz ve güzel olanının ona yükselmesi gibi yükselirken, rahmet kapılarını da açar ve bütün bir alemi kirlerinden arındırır. Zamanı, kulluğu ve en büyüğü unutturanlar kutsal çağrı boyunca ortadan kaybolur. Ortalık huzur, sükûn ve kurtuluş muştusuyla dolar. Bu hususta Resul-i Ekrem, namaz için ezan okunduğu zaman şeytanın dönüp onu duymayacağı yere kadar uzaklaştığını, ezan bitince geri gelse de kâmet edilmeye başlanınca tekrar dönüp kaçtığını anlatır. Usulünce ve samimiyetle okunan ezanın, Müslümanın içine işleyerek durup kulak vermesini sağlaması ve içinde namaza koşma coşkusu uyandırması, bu peygamber buyruğundaki hakikati bizim idrakimize sunan bir tecrübedir. Bir yandan şeytanı uzaklaştıran ilahi çağrı, öte yandan insanı Rabbine yaklaştırıyor. Bu nebevi haber, ezan okunmasıyla birlikte uzaklaşan şeytandan kurtulan temiz fıtratın sesine uyan, ezanla ruhunda oluşan uyanışın bıraktığı manevi lezzet ve hazzı tadan nicelerinin hidayete ermesindeki hikmeti de açıklar gibidir.
Fıtrat nuruyla vahyin nurunun birleştiği bir an, bir neşe dalgası oluverir ezan. Çünkü ezan, Allah'ın büyüklüğünü, yegane ilah olduğunu ve Hz. Muhammed'in onun elçisi olduğunu bütün aleme ilan ettikten sonra, bütün ibadetlerin özünü ve manasını ihtiva eden namaz için huzura çağrı yapmakta ve akabinde kurtuluş yolunun bu olduğunu insanlara hatırlatmaktadır. Dünyaya dalmış, varlığın gayesini, insan olmayı, yönünü ve yörüngesini unutmuşlara bir hatırlatma. Bu bakımdan ezan bir uyarıdır aynı zamanda. Hayatın akışına kapılmış olan insana, yaptığı her neyse büyük bir işmiş gibi görse de, ondan daha büyük ve önemli olanın bir ilanıdır ezan. Allah bütün azametiyle ve hakimiyetiyle hissedilir ezanın okunmasıyla. Allah'tan başka büyük, ondan daha önemli, bilgili, kudretli bir varlığın olmadığının ifadesidir Allahu Ekberler. Şehadetler, Allah'tan başkasına kulluktan kurtarır, özgürleşmenin reçetesini verir Allah'ın kullarına. Hayye alel salah ile namaza davet edilir insan, özgürlüğü perçinlensin, secdeden miraca yükselsin diye. Kurtuluşa çağrıdır hayye alel felah, hem de bir müjdedir. Sabah ezanındaki es-salatu hayrun minen nevm, tatlı uyku özelinde dünyevi zevklerden daha hayırlı şeylerin olduğunu hatırlatır insana. Ve nihayet Allahu Ekber, La ilahe illallah bir kez daha vurgular ki Allah en büyüktür, yalnız Allah en büyüktür. Ezanın akabinde kılınan namazla bu ulvi mana ve mesaj bütünleşir, tamam olur. Peygamber Efendimizin gözümün nuru dediği namazla birlikte daha bir anlam kazanır ezan. Allahu Ekberlere en güzel cevap olarak bu büyüklük karşısındaki boyun eğişi simgeler, rükûlar ve secdeler. Böylece ezanın sözlerindeki iman ve amel birlikteliğine vurgu, fiiliyat olur, bir kulluk bilinci ve eylemi olarak Rab'be yükselir. Bu şekliyle ezan tam bir iman kelimesi, kuldan Rabbine doğru yükselen inanç ve bağlılık ifadesidir. Dolayısıyla ezan bir çağrı olmaktan da öte bir mana taşıyan, kulluk şuurunu yeşerten ve dalga dalga ulaştığı bütün mahlukata bunu ulaştıran bir davettir.
Bu sebeple ezanı duyan her müminin onu büyük bir huşu içinde dinlemesi, müezzinin sözlerine candan icabet ederek şehadet kelimelerini yinelemesi, namaza ve kurtuluşa çağrı ifadelerinin akabinde güç ve kudretin ancak Allah'ın bahşetmesiyle olduğunu hatırlaması, böyle yaptığında cennetle muştulanması ve sonunda yapılan duanın kabul edileceğinin bildirilmesi, hep ezanın bu mana ve önemine işaret eden nebevi haber cümlesindendir. Bu yüzden ezana kayıtsız kalmamalıdır insan. Önem verdiği bir kimse çağırdığında bunu nasıl erteleyemezse, ezan okunduğunda da kutsal bir görev için Allah'ın huzuruna çağrıldığını düşünmelidir. Rabbi karşısında kendi aczini, zaaflarını ve kulluğunu hatırlamalıdır. Bu bağlamda Hazreti Peygamber, ezanın sadece müezzinin yüksek sesle ifade ettiği bir çağrı olarak dinlenmesini değil, aynı zamanda ona yürekten icabet edilerek, aynı sözlerin tekrar edilmesi suretiyle özümsenmesini de emir buyurmuş ve böyle yapanın büyük sevaba nail olacağını müjdelemiştir. Nitekim bildirildiğine göre bir keresinde Peygamber müezzini Hazreti Bilal, yine bütün ruhuyla ve içten okuyuşuyla ezanı tamamlamıştı. Ashabıyla birlikte büyük bir huşu içinde ve gözlerini kırpmadan bu ulu çağrıyı dinleyen Kutlu Nebi, ezanı gönülden inanarak tekrar edenlerin cennete gireceğini müjdelemiştir. Ayrıca insanlar ezandaki ve birinci saftaki sevabı bilselerdi, ezan okumak ve birinci safta yer almak için aralarında kura çekmekten başka bir yol bulamazlar ve sonunda kura çekerlerdi buyurarak ezanın manevi kazanımlarının büyüklüğüne işaret etmiştir.